Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evimizin balkonundan sesleniyorum. Bugünkü videomda sizlere hamileliğin avantajları ve dezavantajları demeyeceğim. Ama hamileliğin zorlukları, kolaylıkları, iyi yönleri, kötü yönleri diyerek bağlayabilirim <laughs> sanırım. Bunlardan bahsedeceğim. Aslında bütün bu anlattıklarım benim kendi hamileliklerimde yaşadıklarımdan ibaret. Yani herkes bunları deneyimleyecek ya da herkes bu şekilde hissetmiştir kesin diye bir şey söylemiyorum ama bunlar benim için hamilelikte zorlandığım şeyler ve hamilelikten hoşlandığım <laughs> şeyler diye açıklayabilirim aslında. Şimdi öncelikle zorluklarından başlayalım. Şimdi hamilelik her zaman ben ilk hamile kaldığımda ay işte tadını çıkar, çok güzel bir şey, inanılmaz, işte şöyle iyi bir şey, böyle iyi bir şey diye böyle ballandıra ballandıra anlatılmıştı. Fakat hamileliğin bu kadar da benim için güzel olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Yani çok tabii ki güzel, huzurlu bir ruh haline bürünüyor olmanız çok güzel bir şey. Ama bunun dışında fiziki olarak özellikle yaşadığınız zorluklar oluyor. Özellikle ben içim geniş değil diye bahsetmiştim daha önce bir videomda. Çok çabuk karnımın büyümesi, çok fazla kilo almam, biraz da bünyem dolayısıyla aşırı bir genişleme söz konusu olduğu için bu şekilde bir hamilelik beni inanılmaz zorladı. İki hamileliğimde de bu şekilde bünyem böyleydi yani açıkçası. Bir tanesinde 22 kilo aldım, bir tanesinde 20 kilo aldım. Ve çok büyüdü yani karnım tabii ki. Boyum da çok uzun olmadığı için çok böyle topenik bir şey halinde <laughs> yuvarlanarak böyle yürüyordum açıkçası. İlk hamileliğimde biraz daha rahattım açıkçası. İkinci hamileliğimde biraz daha zorlandım diyebilirim. Daha az kilo almama rağmen hareketlerimde daha fazla kısıtlanma olmuştu. Şimdi yavaş yavaş size anlatayım. Öncelikle benim için zorlu yanlarından bahsedecek olursak bir kere sırt üstü mesela yatamama ya da yüzüstü yatamama. Ben mesela gece uykuya yüzüstü dalan bir insanım. Ve bu yüzüstü yatamayınca tabii ki insan biraz ilk başlarda özellikle bocalıyor. Nasıl uyuyacağım, nasıl yatacağım. Daha sonra alışıyorsunuz. Sırt üstü biraz ilk başlarda yatabiliyorsunuz ama ilerleyen zamanlarda sırt üstü de yatamaz oldum ben mesela. Herkesin değişebilir tabii ki ama bu benim deneyimlediğim. Sırt üstü de yatamayınca tabii ki yana yatıyorsunuz. Doktorlar daha çok sol tarafa yatman gerektiğini söylüyorlar. Mümkün olduğunca sola yatıyorsun ama bir süre sonra tabii ki çok kilo aldığım için ben sol tarafta bir uyuşma, kalça bölgesinde özellikle şu kol kısmında böyle bir uyuşma söz konusu oluyordu. Dolayısıyla sağ tarafa dönüyordum. Sağ tarafta da çok fazla uzun yatmamaya çalışıyordum. İşte doktorların tavsiyesi dolayısıyla. Yine böyle orada da bir uyuşma oluyor. Tekrar sol, sağ, sol, sağ derken bunun neticesinde gece çok sık uyanıyordum. Özellikle sağa sola dönerken sonra tekrar uykuya dalamıyorsun. Bir kere dönüyorsun, o tarafa dönüyorsun, olmuyor, bu tarafa dönüyorsun, olmuyor. Yanındakini <laughs> uyandırıyorsun, bacağının arasına yastık koyuyorsun vesaire. Gece çok sık uyanıyorsun dolayısıyla.
Bu tarz hem yatma pozisyonlarında hem de gece sık uyanmada hep şikayetim oluyordu. Tabii gece sık sık özellikle tuvalete çıkma konusunda ilerleyen aylarda tabii ki çok sıkıntı oluyor. Gece 2 kere 3 kere tuvalete kalkmak zorunda oluyorsunuz, zorunda kalıyorsunuz. Bu da tabii insanı rahatsız ediyor. Devamlı kalkarken zaten ay oy oy falan diye <laughs> böyle yaşlı teyzeler gibi yerinden doğrulurken işte kalkamama vesaire o tarz sıkıntılar olabiliyor. Onun dışında bir diğer sıkıntı ise kıyafetlerine girememe. Çünkü tabii ki kilo alıyorsun. Aslında kilo almasam bile ikinci, üçüncü ayda böyle bir genişleme oldu mesela bende. Dolayısıyla ve de çok dar giydiğim için hep pantolonlarda özellikle onları hemen değiştirmek istedim. Daha böyle işte hamile pantolonu ya da daha bol böyle lastikli şortlar vesaire giymeye başladım. Bu tamamen dediğim gibi benim deneyimlediğim ve bu anlamda çok sıkılıyordum kıyafetlerime giremediğim için. Ama bir güzel yanı da bunun böyle onu pozitif bir şekilde yorumlayacak olursak da yeni kıyafet alıyorsunuz. Hamile kıyafetleri. Bunlar da böyle değişik geliyor size. Aa, yeni bir işte pantolonum var, yeni bir tişört, yeni bir neyse şort, hani her neyse. Tabii ama hamile kıyafetleri her zaman kısıtlı oluyor. Yani normalde 10 tane pantolonunuz varsa hamile kıyafetinde 2 tane pantolonunuz oluyor. Yani hani çeşit çeşit renk renk alamıyorsunuz tabii ki. Zaten bu geçici bir süre olduğu için idareten böyle alıyorsunuz. Mümkün olduğunca ben mesela kendi için söyleyeyim. Ben tabii Florida'da yaşadığımız için ve havalar genelde güzel olduğu için hep şort giyiyordum. Çok nadir böyle kışın akşam dışarı çıkarken özellikle pantolon giydiğimi hatırlıyorum. Onun dışında genelde şort giyiyordum. Ya da elbise, evdeysem de daha çok elbise giyiyordum. İlk hamileliğimde. İkinci hamileliğimde çok elbise giymedim. Daha çok şort giydim diyebilirim. Aynı şorttan 2-3 tane aldığım da oldu. Çünkü çok sık yıkadığım için. Onun dışında iyi yönlerinden devam edecek olursak herkesin size böyle dışarıda sevgi dolu bakışları, böyle mesela markette gezerken ha, ne tatlı, ne zaman doğum falan gibi böyle hemen konuşmaya başlamaları ve hemen böyle güzel böyle sözler, işte ay ne kadar güzel, çok yakışmış vesaire gibi hani sizi de böyle motive edici cümleler kuruyor olmaları tabii ki güzeldi. O anlamda bir de mesela <laughs> marketlerde şey oluyor, iki tane hamile insanın birbirine gülmesi. Niyeyse böyle hiç tanımıyorsun mesela, böyle geçerken gülüyorsun ama hani ben de hamileyim, <laughs> sen de hamilesin gibi <laughs> böyle gereksiz bir tebessüm oluyor. Yani öyle şeyler hoşuma gidiyordu. Onun dışında böyle zorlu ya da yani birazcık yorucu ya da birazcık zor, hani çok fazla olmasa da işlerinizi başkalarına yaptırabiliyorsunuz. Çok daha, çünkü hemen zaten soruyorlar ve buna böyle şey, yanında böyle tanımadığın insanlar bile olsa işte ben taşıyayım, işte arabanıza kadar eşlik edeyim ya da işte merdivenlerden çıkarayım falan gibi. O tarz böyle bir sürü yardım alabiliyorsunuz. Hani o anlamda da güzel. Kimseye rica etmeseniz bile onlar böyle en ufak bir bakışınızdan vesaire anlıyorlar ve yardım etmeye çalışıyorlar. O da güzel bir şey açıkçası.
Bunun dışında benim tabii ki aldığım kilolardan da anlayacağınız üzere bol bol yemek yemek, hiç yani yediğini sakınmamak <laughs> hiçbir şekilde, istediğin kadar yemek yemek ve bu aldığın kilolardan da üzülmemek. Yani öyle de bir şey var. Hani kilo alsan da bahane var. Nasıl ben hamileyim, iki canlıyım, hani yiyorum falan. Halbuki iki canlısın, iki kişilik ye, üç kişilik ye vesaire gibi söylemlerin ne kadar yanlış olduğu artık günümüzde biliniyor tabii ki ama insan yine de böyle bir çekinmiyor yani. İstediğini yiyebilirsin. Hani canım çekti ye, hamileyim ben ye. Hani sonra zaten veririm kiloları, zaten sonra yiyemeyeceğim falan diyerekten bayağı bir yedim ve aldığım kilolardan da hiçbir zaman üzülmedim hamileyken. Hamilelikten <laughs> sonra, doğumdan sonra biraz üzülmüştüm ama yapacak bir şey yok. Bunun gibi olumlu yanları var. Şimdi tekrar kötü yönlerine gelecek olursak, daha doğrusu beni zorlayan yönlerine gelecek olursak, özellikle ilerleyen aylarda mesela eğilememe, eğildiğin yerden kalkamama ya da mesela oturuyorsun koltukta, koltuktan kalkamama, kalkarken zorlanma, arkadan destek alma ya da biri senin böyle koluna girerek hani kaldırması falan gibi bu tarz zorluklar oluyordu. Ya da mesela oturur pozisyonda uzun süre kalamıyorsun. Hemen bir yerin ağrıyor, yatıyorsun. Çok uzun süre yatar pozisyonda da kalamıyorsun. İşin kötü tarafı, tekrar oturuyorsun, diğer tarafa dönüyorsun vesaire. Uzun süreli böyle oturma yatma pozisyonlarında kalamama sıkıntı oluyordu. Nefes nefese çok kalıyordum ben. Özellikle ikinci hamileliğimde. Tabii hem Duru'yla ilgilendiğim için, bir de biz burada 3. katta oturuyoruz. O yüzden tam son aylarda böyle bir eve taşınıyor olmamız birazcık zorladı beni. Market eşyaları. Sonra ben Duru'yu da mesela kucağımda taşıyarak hamileyken Duru'yu da kucağımda taşıyarak 3 kat in çık yapıyordum. Sağ olsun Duru da tabii 2,5 yaşındaydı. O da yani hani hem anneci, hani anneci olduğu bir dönem, hem de tam merdivenleri inemiyor, çıkamıyor, hani yoruluyor. O yüzden o da bana muhtaç yani o anlamda. O yüzden onu da tabii ki ona hayır vesaire demek istemediğim için kucağıma alarak in çık yaptığım oluyordu ve inanılmaz nefes nefese kalıyordum. Elim ayağım çok şişiyordu benim. Yani her yerim şişti zaten ama <laughs> özellikle elim ayağım, ya mesela ellerim, parmaklarım 4. ay itibariyle iki hamileliğimde de yüzüğümü çıkarmak zorunda kaldım. Ne hamileler görüyorum mesela, kilo almışlar ama yüzükleri hala parmaklarında. Yani bende mesela öyle bir sıkıntı oldu. İki hamileliğimde de 4. ayda 16-17 haftada hemen kolye olarak takıyordum böyle yüzüğümü. Ayaklarım da çok şişiyordu. Burada bir de tabii sıcak hava. Devamlı terlik giyiyordum. Ayaklarım böyle yayılıyordu falan. O anlamda da böyle hoş bir görüntü olmuyordu tabii ki. Bir de çok tabii ki kilo aldığım için horlama söz konusu oluyordu. Özellikle ilk hamileliğimde sanki daha çok o yaşadım.
Farkında olmuyorum tabii ama mesela Sabri söylüyordu, aa horladım biliyor musun falan diye. Ama hiç tabii duymuyorsun ama o herhalde aldığın kilolar dolayısıyla ister istemez böyle bir horultu oluyordu. Yani bu tarz böyle sıkıntılar olabiliyor. Bunlar benim yaşadığım zorluklar diyeyim. Ve tabii iyi yönleri de var ama daha çok <laughs> zorluk oldu benim için. O yüzden ben böyle hamileliği çok hani güzel bir süreç, çok işte eğlenceli, çok bilmem ne olarak adlandıramıyorum ne yazık ki. Hamilelik benim için bayağı zorlu, ağır hani geçen. Allah'a çok şükür hani kusmalarım, mide bulantılarım vesaire olmadı ama ilk 3 ay sadece böyle mide bulantım oldu ama kusmadım. Ama böyle yemek çok seçiyordum, kokulara vesaire, tatlara hani adapte olamıyordum. Ama 3 ayın sonunda ikisinde de 12 haftadan sonra rahatladım yani ve ondan sonra yemeye başladım <laughs> yani aldığım kilolardan da anlayacağınız üzere. Ama bunların hani dışında da yaşadığım zorluklar hani bunlardı. Ama çok arkadaşım da biliyorum hani tüm hamileliği boyunca kusan, sadece soda içen, hani başka hiçbir şey içemeyen falan, hani onları da gördüğüm için tabii onlara bir şey diyemiyorum. Hani benim öyle zorluklarım olmadı ama benim yaşadığım zorluklar da böyleydi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Özellikle doğum yapmış izleyicilerimiz varsa kendi hamileliklerinden bahsedebilirler yorumlar kısmında. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.